Geçen yıl böyle bir soru gelmişti. Yine e, nedir? E, standart olmayan koşullarla ilgili bir soru gelmişti. O yüzden hani dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum açıkçası. Peki ilk önce standart koşulları düşünüyoruz biz. Yani eğer koşullarımız standart olsaydı diyorum ki ha, ne olurdu? Güzel, bir virgül bir volt olurdu ama yine de ona bakalım. Şimdi bakın çinkonun çinko artı ikiye, bakırın bakır artı ikiye. Yani bana ne verilmiş arkadaşlar? Yükseltgenme gerilimleri verilmiş. Ben bir defa biliyorum ki benim derdim ne? Benim derdim elektrik üretmek. Öyle değil mi? Şimdi bakın bu adam yükseltgendiğinde ne yapıyor? Elektrik e, sonuçta üretiyor. Bu bakın yükseltgendiğinde benden istiyor. E niye o zaman böyle bir şey yapayım, öyle değil mi? O zaman ben ne yaparım arkadaşlar? Çinkonun yükseltgenmesini sağlarım. Bakırın indirgenmesini sağlarım. Öyle değil mi? Yani ters çeviririm. Ters çevirdiğimde ne olur? Artı sıfır virgül otuz dört olur. Doğal olarak ne olmuş olur arkadaşlar? Katot kutupu olmuş olur. Tamam. Ve benim standart koşullardaki pil gerilimim her ikisinin toplamı bir virgül bir volt olmuş olur. Bakın. Peki burası nedir? Bakın anottur. Diğer taraf nedir? Katottur. Anot tepkimesini yazıyorum arkadaşlar. Anot tepkimesi zaten dediğimiz gibi nedir? Çinkonun çinko artı ikiye dönüşmesi. Artı ne dedik? iki elektron dedik. Bakın bunun E sıfırını ne vermiş bize? sıfır virgül yetmiş altı volt vermiş. Peki devam ediyorum. Katota baktım hemen arkadaşlar. Katot tepkimesi ise bakın ne dedim? Tam tersi olacak. Bakır artı iki artı iki elektronun neye dönüşmesi arkadaşlar? Bakır katıya dönüşmesi. Burada ise nedir arkadaşlar? İndirgenme potansiyeli sıfır virgül otuz dört volt oldu ve standart koşullarda arkadaşlar bir virgül bir volt bulduk. Aynen sizin yaptığınız gibi. Peki ben ama bakın toplu denklemi bir yazmak istiyorum. Çinko katı artı bakır artı iki nedir arkadaşlar bakın. Devam ediyorum. Çinko katyonu artı bakır katı diyorum. Şimdi bakın. Eğer her iki çözeltide bir molar olsaydı benim hiç derdim yoktu. Tamam. Hmm. Ama bakın bu bakırın bakır artı ikiye dönüşmesi Ömer hocam. Ben ama ne yaptım? Ben bunun indirgenmesini istiyorum. Çünkü bir tane yükseltgenim olacak burada. Bakır artı iki, iki elektrona dönüştüğünde bakın tepkime ters döndüğü için sıfır virgül otuz dörtte ne yapıyor? Ters dönüyor. Tamam mı? Toplamaya göre tersini alıyorum. Peki. Şimdi eğer her iki çözeltide bir molar olsaydı arkadaşlar benim işim bitmiş olacaktı. Güzel güzel bir virgül bir voltu işaretleyecektim. Ama yapmamış böyle bir şey. Standart olmayan koşullarda kullandığımız denklem hatırlayın neydi? Nernst denklemi, öyle değil mi? Peki Nernst denkleminde nasıl buluyorduk? E eşittir diyordum. Yani standart olmayan koşullardaki pil potansiyeli eşittir. E sıfır eksi sıfır virgül sıfır elli dokuz bölü N çarpı ne diyorduk arkadaşlar? Logaritma Q. Peki.
Aynen öyle. Geçen yıl çıkan soru da Nernst denkleminin soruydu arkadaşlar. Tamam mı? Geçen yılki soruda da aynen standart olmayan koşul vardı. Peki devam ediyorum. Bakın bu formülü lütfen biliniz o yüzden. Bakın tekrar söylüyorum. E nedir standart olmayan koşullar için? E sıfır standart koşullardaki pil gerilimi. sıfır virgül sıfır elli dokuz zaten sabittir. N değeri arkadaşlar tepkimede alınan verilen elektron mol sayısına N diyorum. Logaritma Q da aynen bakın nedir? Denge kesri. Yani ürünlerin derişimlerinin girenlerin derişimlerine bölünmesi. Peki devam ediyorum buradan. Şuraya şöyle bir yer açıyorum arkadaşlar. Peki. Şimdi bakın E eşittir dedik arkadaşlar. E sıfır. E sıfırı ne bulduk zaten? bir virgül bir volt bulduk. Eksi sıfır virgül sıfır elli dokuz. Bakın bölü ne diyorum arkadaşlar? Alınan verilen mol elektron nedir? iki. Öyle değil mi? Çünkü çinko artı iki oldu. Bakır artı iki. sıfır virgül sıfır altı e, alsanız da olabiliyor arkadaşlar. Ama sıfır virgül sıfır altı almanız gereken yerler mutlaka soruda verilir. Yani sıfır virgül sıfır elli dokuz almayı tercih ediyorum açıkçası. Tamam mı? Peki. Devam ettim. Logaritma Q dediğim neydi? Logaritma ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimiydi. Şimdi arkadaşlar genel tepkimemde neydi? Çinko artı iki ürünlerde. Öyle değil mi? Çinko artı ikinin iyon derişimine lütfen dikkat edin. on üzeri eksi iki. Değil mi? Bölü dedim arkadaşlar. Sonuçta nedir? Bakır artı iki iyon derişimi girenlerde ürün bölü giren diyorum. O zaman nedir? birdir. Evet, logaritma on üzeri eksi iki nedir arkadaşlar? ikidir. Değil mi? Eksisi zaten başa geldi. Tamam. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Eşittir bir virgül bir artı sıfır virgül ikiler çünkü birbirini götürdü. Artı sıfır virgül sıfır elli dokuz oldu. Bu da yaklaşık nedir arkadaşlar? bir virgül on altıdır. Tamam mı? Hmm, tamam. sıfır virgül sıfır elli dokuz. Sorular böyle olsa keşke arkadaşlar, yani hiç şey değil. Bu sorular bir şey değil. Gerçekten bakın şu formülü hatırladığınızda zaten elektrokimya nedir? Elektrokimya bakın lisede de görüyorsunuz. Yani anot bulma, katot bulma. Daha sonrasında ne oluyor? Daha sonrasında bakın farkındaysanız tek yaptığım şey nedir? Standart olmayan koşul olduğu için. Standart koşulda nereden belirliyorum? Bakın sonuçta bir molarlık çözelti yirmi beş derecede bir atmosfer basınçta olmalı. Eğer bu yoksa standart olmayan koşul demektir ve standart olmayan her koşul için bu denklemi kullanıyorsunuz. Tamam mı? Unutmayın bunu. Dediğim gibi geçen yıl çıkan soruda zaten bunun çok benzeriydi. Standart olmayan bir koşuldu. Evet, geçiyorum.